Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Deniz kızının hayatını araştırıyoruz arkadaşlar bugün. Çok heyecanlıyım.
Choose a magical portal.
Merhaba, şu arkadaşı seçtim.
Hi, I'm Kiara.
Aa, merhabalar.
Ew, let's help Kiara clean this place up.
Oo, niye kirlenmiş orası öyle?
Chase away those angry fishes.
Bakar mısınız? Yazık balıklara, yaşadıkları ortamın pisliğine bakın. Nasıl temizleyeceğiz? Ha, önce balıkları gönderiyoruz buradan. Tamam, şimdi anladım.
Phew! Now we can pick up.
Çöpleri topluyoruz. Ne çok çöp var ya.
Remove those yucky curtains.
Perdeleri de koparttık çünkü çok eski ve pis olmuşlardı zaten.
Scrub it up.
Fırçala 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 fırçala.
Can you decorate it?
He, şimdi dekore edeceğiz. Ben yuvarlak istedim ya. Yuvarlak güzel, evet. Pembe sandalyeler. Ay şu mavi de güzelmiş. Mavi olsun. Şu pembe perde. Mora bakayım. En güzeli pembe sanki. İşte aynen bunu istedim ben. Çok güzel oldu.
Thank you so much. I love it.
Size harika bir yer yaptım deniz kızları.
Hi, I'm Kiara. Ew! Please help me clean up the seabed.
Yunus'un nesi var? Of, kıyamam sana ben ya. Ne kadar pis bir ortam.
Good job! Now we can take care of the dolphin. See what happened?
Ağzına bir plastik çöp girmiş.
Never remove the chains, please.
Kuyruğuna da zincirler takılmış.
Oh no! Dolphin got stuck in the fishing net.
Of, pembe Yunus ne haldesin sen öyle?
She is finally free.
Ben şimdi seni bak pırıl pırıl yapacağım.
Let's wash her.
Ne kadar tatlı.
Good job! Dolphin is very... Collect your bonus coin.
Oo, hazine kazandık resmen.
Hi, I'm Kiara.
Ay bu ahtapot neci burada? Çok tatlı.
Uh-oh, precious baby octopus got tangled and dirty.
Oo, ahtapotun haline bakın. Kolları birbirine girmiş resmen.
Follow the colors to untangle it.
Turuncu, mavi, yeşil, mor, sarı ve pembe.
Can you fill the tub with bubbles?
Şimdi galiba banyo mu yaptırmamız lazım ya? Şu kollarının haline bakın.
So bubbly!
<laughs> Bebek misin acaba sen? Her yerin köpük olmuştu.
Isn't it nice to be clean?
Gıcır gıcır oldu resmen. Her yeri pırıl pırıl oldu.
Thank you! You're my hero!
3 tane kalbimizi buradan da aldık.
Collect your bonus coins. Hi, I'm Kiara.
Bir tane balık var burada. Ona bakalım bir de.
Fishy needs our help to prepare for the concert.
Ne kadar güzel süslü bir balık bu böyle.
Let's change her look.
<gasps> Makyaj yapacağız balığa.
Let's add some color.
Rengini seçeceğiz. Ben mavi istedim.
Kırmızı da var. Kırmızı balık olsun hadi.
Let's change her look. First, apply some eyeshadow.
Aa. Nasıl oldu? Yeşil de deneyeyim. Yok, mavi güzel. Mavi olsun, mavi.
Apply the eyeliner too.
Çünkü gözlerinin üstü mavi. Tamam.
Mascara for a false lash effect.
<laughs> Kirpikleri varmış balığın. Hiç balığın kirpiği olur mu? Çok komik.
Very nice. Choose the color of a lipstick.
Oo, ruju bile var. Ay, turuncu çok yakıştı yahu. Maviye bakın. Turuncu daha güzel bence.
Much better. Now, apply the blush.
<laughs> Arkadaşlar ilk kez bir balığa makyaj yapıyorum. Çok komik geldi bana, kusura bakmayın.
Let's change her look.
Kıyafeti bile var.
Can you dress her up?
Aa, balığın kıyafeti mi olur hiç? Oo. Bir dakika. Ben şunu beğendim galiba. Bunu. <laughs> Çok komik oldu. Saçı da olacak. İnanılmaz. İnanılmaz. Balığın saçı mı olur? O zaman bu olsun madem öyle. Upuzun pembe bir saç.
Let's change her look. Put some lights on.
<laughs> Oo, o bir sanatçıymış, starmış.
She loves it. Good job.
Kalpler geldi bana yine.
Hi, I'm Kiara. Choose a magical portal.
Diğer arkadaşı seçeceğim ben arkadaşlar.
Hi, I'm May.
Yengeç var burada.
Little Krabby is sad because his home is so dirty.
<gasps> Yengeçin yuvasına ne olmuş?
Can you help Krabby clean his home?
Oo, çöpleri toplayalım arkadaşlar. Yardım edelim yengeçe. Galiba artık temizledik.
Oh, this looks horrible.
Daha fazlası geldi. Ne çok çöp var. Denize kim çöp atıyor? Çok terbiyesiz biri olmalı.
Once more.
Daha fazlası geldi. Ne kadar çöpün içinde kalmış zavallı yengeç.
Do you know how to recycle?
Bak, bu evsel atıklar bunlar arkadaşlar. Bu teneke atıklar. Bu da evsel atık. Bunlar da plastik atık. Bu da teneke atık. Aa, bu plastikmiş. Pardon.
Little Krabby loves when his home is clean.
Ne kadar sevindi yengeç.
Thank you.
Bakın, Krabby.
Collect your... Hi, I'm May.
Köpek balığı var bir de. Ona da bakmalıyız.
Oh no, our friend Shark is very hungry.
Karnı çok aç.
Let's make a burger for him.
Tamam.
Which ingredients can we use in a burger?
Hamburger istiyor.
Yes!
Etini de alalım.
Yummy! Great! Yes!
Bakayım, peynir de lazım.
Great!
Başka? Bu kadar yeter.
Now put them in the right order.
Of, inanılmaz bir hamburger hazırlayacağım şimdi, ona bakın.
Peynir, et, bir peynir daha, domates ve marul.
Some yummy-licious mustard.
Biraz hardal. Mayonez de yok mu ya? Mayonez de olması lazımdı.
Yum, Sharky loves it. You are the best chef.
<laughs> Köpek balığı hiç hamburger yer mi? Çok komik oldu.
Hi, Little Krabby is sad because his home is so dirty.
Hayır, seni oynadık, seni oynamayacağım.
Hi, I'm May.
Diğer çocuğa bakacağım şimdi arkadaşlar.
Choose a magical portal.
Bu ne yahu?
Hey, I'm Justin.
Merhaba penguenler.
Mommy and Daddy Penguins are making a birthday party.
Doğum günün mü var?
Let's help them. First, add some yummy frosting.
Oo. Tabii ki pembe. Altına yok, üstüne rengarenk.
Don't forget the candles.
En sevdiğim doğum günü pastasından.
Wow, great! Pack the present.
Aa, bu da hediye paketledik.
Yeah, like that.
Şöyle de bantlayalım açılmasın.
Wrap it up.
Oo, her yerinde bir güzel paketleyelim. Kurdale de var mı?
Bow is a must.
Of, çok güzel bir hediye paketi oldu.
Can you get some balloons?
Balon şişirdik.
Drag it to the right place.
Çok güzel.
Some birthday flags as well.
Happy birthday.
Baby Penguin is so happy.
Doğum günü kutlu olsun.
Thanks for your help.
Ne tatlılardı.
Collect your...
Hey, I'm Justin.
Ayıcık ne yapıyor?
Can you make some ice cream for this fluffy tiny penguin?
Dondurma yapıyor. Lütfen bana da bir top dondurma verir misin ayıcık?
Choose a flavor.
Bir tane bundan. Mavi neli? O öbürü de karamelli olsa gerek.
Which toppings do you like the most?
Çikolata dökelim üstüne. Yok, çilek çilek sosu. Of, çok güzel. Nasıl akmış soslar.
Which toppings do you like? Yummy, delicious!
Çikolataları da serptik.
Which toppings do you... Lovely sweetness.
Çok güzel bence.
Which toppings do you like? Looks delicious.
Ay, kim ister bu dondurmadan? Ben isterim.
Let's give it to the penguin. Little one couldn't be happier. Thanks.
Bir sürü de paramız oldu arkadaşlar.
Hey, I'm Justin.
Diğer kıza bir kere daha bakabilir miyiz?
Choose a magical portal. Hi, I'm May.
Ay, ne olmuş buna?
Seems like May has a little problem up there. Can you help her? Pick out those cheeky shrimp.
Ona yardım edebilir misiniz diyor. Tabii ki ederiz ama nereden geldi? Karidesler kafasına yuva yapmış.
Be free, silly shrimpies.
Karidesler bakın, siz buralara yuva yapacaksınız.
Goodbye.
Kayalıklara.
Bye.
İnsanların saçının içine değil.
Let's untangle that mess.
Bir güzel tarasak ya şu saçları.
Brush it, please.
Of, çok güzel oldu.
Can you decorate May's tiara?
Şunu beğenmedim. Bir tane daha bundan istiyorum. Bir tane daha. Taç yapacağız ona. İnciler çok severim. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane de şuraya. Deniz kabuklarına bakın. Pembe deniz kabuğu satın alalım. Bir tane şuraya. Oo, paramız yeterse evet yetiyor. Bir tane de bundan almak istiyorum. Şunu kenara koyacağım. Bunu ortaya koyacağım. İşte aynen böyle. Şu inci nerede kaldı? İnciyi de yukarı koysaydık keşke ya, tüh. Nereye gitti öbürü? Neyse altta olsun. Böyle de çok güzel bence. Hemen takalım onu başına. Ne kadar güzel.
She looks fantabulous.
Çok beğendim.
Hi, I'm May. Choose a magical portal.
Güle güle.
Hi, I'm Ew, let's help Kiara clean this place up.
Kıvırcık saçlı kıza da bir baksaydık. Ay burayı temizlemiştik az önce. Tekrar mı kirlenmiş?
Chase away those angry fishes.
Balıkların dişleri kocamandı.
Phew, nice.
Galiba onun için onları kovaladık.
Remove those yucky curtains. Scrubbity dub.
Hemen fırçalıyoruz yosunları.
Can you decorate it?
Bu sefer değişik yapacağım arkadaşlar. Bu olsun. Ya da şuna bir baksak. <gasps> Tüylü halı, bayılırım. Böyle mor bir sandalye olsun. Aa, neler var başka? Şunu alabiliriz parayla. Perde koymadık. Bu nasıl? Aa, çok güzel.
Thank you so much.
Makrome de.
I love it.
Çok beğendim ben de.
Hi, I'm Kiara.
Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim bu balıklarla ve deniz kızlarıyla. Eğer siz de benim kadar eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoma yorum yapın. Kalp atın. Tekrar görüşmek üzere. Beğenin lütfen. Hoşça kalın. Bay bay.
Choose a magic.